Yaşında gayet fit olan bir beyefendi.
Evet.
Evet. Onun haricinde business iş kadını olan, ev hanımı olan, ne bileyim işte hafta içi vakti olmayıp cumartesi pazar verdiğim kişisel antrenman. Onların problemlerine göre işte dizinde problemi olan, işte ne bileyim omurgasında problemi olan, özellikle zaten o kişilere kişisel antrenmanı tavsiye ediyorum. Çünkü grup antrenmanlarında o kişilere fokusumuzu koyamayabiliyoruz. Çünkü orası karışık. Yani sizin bahsetmiş olduğunuz gibi mixed class diye geçiyor.
Evet.
Yani her yaş ve her ne diyeyim seviyeye göre sadece düşük seviyede yeni katılımcılarımıza işte biraz daha diyeyim eskisi gibi uyuyamıyorum. E, işte sinir katsayım eskisi gibi değil. İşte kadınlarda sıcaklamalarım başladı, bunaltılarım, terlemelerim başladı. Gençlerde işte kaygı seviyem, korkularım arttı. Yani bunlar genelde hani hastalık arz etmeyen ama vücudun artık yavaş yavaş sorun yarattığı şeyler oluyor. İşte buralarda vitaminlerle beslenmeyi düzenlediğimiz zaman bir de üstüne motivasyon ve problem çözücü mental koçluk yaptığımız zaman zaten çok güzel ilerliyoruz. Biliyorsunuz. Fakat sonradan benim kızlarım da, artık kızlarım diyorum, biz burada bir aileyiz çünkü. Burası gerçekten butik çalışan küçük bir salon ve ben herkesi çoğunlukla kapıda karşılıyorum. İşte sarılıyoruz, nasılsın, iyi misin, ha, epeydir görmedim şeklinde.
Çok güzel.
Aynen zaten hepsi diyorlar. Bizimle teker teker ilgileniyorsun, bizim işte sorunlarımıza eğiliyorsun.
Çok güzel.
Ben onlara sıkça bildiğim bilgilerden seminer tadında işte arada olduğu zaman ya da işte ne bileyim bir molalarda hafif hafif bir şeyler veriyorum. Şöyle bir şey, tabii ki fit oluyoruz, biraz belki kilo kaybediyoruz ama belli bir süre sonra işte spor yaptım, hadi eve gideyim ben şu börekleri çörekleri yiyeyim mantığı da oluyor. E, <laughs> o yüzden sonra kilo alan arkadaşlarım da oluyor. Ben bunu 2,5 litre suyun altına düşmemeyi, haftada işte en aşağı 2 ila 3 tane spor yapmayı, yani farklı özellikle değişik alanlarda. Ayrıyetten de hani vitamin desteği alarak beslenmemizi düzenleyerek kombine bir pakette tavsiye ediyorum. Çünkü biri olmadan biri olmuyor. Yani beslenme şöyle bir şey zaten bunun %85'i. Yani hayatımızdaki problemlerimizin de, sağlık problemlerimizin de aslında çözüm olarak da %85'i.
Şimdi spor salonunuzu öncelikle tabii ki Almanya'daki gurbetçi vatandaşlarımıza aşağıdan linki geçiyorum sizi bulmaları için.
Hı.
Almanya'da sizi nasıl bulabilirler bölgenizde? Çünkü biliyorum ki çok uzaklardan bile sizle çalışmaya gelen, sizden koçluk almaya gelen, isteyen kişiler oluyor. Bu alanda hikayenizi bahsettiniz kısaca.
Hı hı. Özel spor çalışması, beslenme çalışması, mental koçluk çalışmaları yapabiliyoruz. Hatta şu an Bir öğrenci kızımızla eğitim koçluğu yapıyorum. Onunla sürekli online çalışıyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Bana işte internet sayfamdan, Fitness with Meltem sayfasından ya da Instagram'ımdan gene aynı şekilde Fitness with Meltem ya da Instagram'da Harmony with Meltem şeklinde, siz zannedersem aşağıda yayınlayacaksınız.
Evet.
Ayrıca telefon numaralarım orada var ama bana ulaşabilecekleri Türkiye'den hani arayanlar için 0049 151 47 52 62 93 telefon numaramdan bana WhatsApp'tan ulaşabilirler, arama yapabilirler. Ben eğer fırsatım yoksa daha sonra kendilerine dönüş sağlarım.